Önce rüyalardan başlarsın öldürmeye. Son kurşunu hayallerine ayırırsın. Geçmişine şöyle bir bakıp, sizler geleceğime hükmedemeyen zavallılarsınız demekte cabası. Sanki kendinde hiç suç yokmuşçasına. Üzerine basmaya kıyamadığın günahların, oysa sana mutluluk veren, huzur sandığın mahvoluşların. Hepimiz seçimlerimizin kurbanı olduk. Seçtiklerimiz de bizi kurban ettiler kurban olduklarına. Adına ilahi adalet deyip yaptığımız hataları Yaradan'a yüklemekte de hiç üzerimize olmadı. Suçluluk lekeledi hepimizi. Huzura baktık semaya bakar gibi. Sevgilerimiz de simsiyah baktığımız sema gibi. Gökyüzü karanlık, sevdalar yalnızlığı andırıyor. Ya düşünce çirkinliklerimiz? Eğer Tanrı helak etmek isteseydi bizleri, önce düşüncelerimizden başlardı yargılamaya. Eyleme geçmemiş günahlarımızdan. Gözyaşlarımız sonsuzluğa aksın göz çukurlarımızdan. Aksın ki bir nebze rahatlasın vicdanı kırık, ruhu bozuk bakışlarımız.